Ayrıl kanka. Hayat tesadüflerle dolu.
Ve gerçekten çok güzel.
Ofisteki happy hour sonrası mutlu mutlu sokaklarda yürürken
Para çekmek için A T M önünde beklerken.
ya da staja başladığın şirketin sahibinin oğlunun kucağına yanlışlıkla düşüp inanılmaz tatlı bir hırçınlıkla ilgili kişiyi azarlarken.
İnsan hayatının aşkını bulduğunu zannedebilir.
Bacılarım, inanmayın, kanmayın.
Yanılmayın. Bunların hepsi yalnızca illüzyon.
İzleyeceğiniz hemen hemen her şey hayal ürünü olup,
Gerçek kurumlarla hiçbir ilgi ve alakası yoktur.
gerçek kişilerle ise
Çok fazla ilgi ve alakası olabilir.
yalnız gülmek yasak.
Yalnız gülmek yasak mı? Yoksa yalnız gülmek yasak mı?
İşte bütün mesele bu.
En kötü ihtimalle son alarmla uyan.
Az uyuma.
Çok da uyuma. Yalnızca aptallar sekiz saat uyur.
Yüzünü yıka, dişlerini fırçala, cilt bakım rutinini uygula.
Senin cilt bakım rutinin mi var?
Yok ki keke.
Benim de yok.
Ama herkesin var.
Ama bizim yok.
Tamam. Bana gerçekçi bir şeyler söyle o zaman.
<clears throat> Son alarm çaldıktan sonra minimum on iki dakika daha uyu. Dünyanın sonu gelmiş gibi bir telaşla yataktan fırla. Bilgisayarını aç. Teams'ten gereken kişilere güno yaz. Yüzünü yıka. Günlerdir makyaj bile yapmadın. Temizleme jeline falan gerek yok. Sen de zaten polikistik var. Geçmeyecek o sivilceler öyle cort diye. Heyecan yapma.
Dişlerini bari fırçala.
Diş fırçalamayan insan değildir.
Bu bir kamu spotu hiç değildir.
Bu bir peri masalı da değildir. Sex and the City, Emily in Paris falan da değildir.
Ne bu ne? Ne çekiyoruz biz?
Cennet vatanımın en büyük birkaç şehrinde yıkıla yıkıla verilen bir yaşam mücadelesi. Bakayım o yönetici nasıl başlamış maillere.
Keke günü.
Günaydın prenses.
Ne yapıyor?
Çalışıyorum.
Benim bugün hiç işim yok.
Tamam.
Acıktım. Ne yiyeceğiz?
Bilmiyorum, ben acıkmadım, sen ye.
Üf, Keneviz sapının kankası mesaj atmış bana. Keneviz sapının kankası vardı ya, mesaj atmış bana.
Adı neydi ya onun?
Borakoli.
Ha, o çocuk.
Çok acıktım.
Ne yapıyorsun, hafta sonu işin var mı demiş. Sandviç mi yapsam? Fena değildi aslında, tatlı çocuktu. Görüşsem mi ki? Sen de yiyecek misin sandviç? Akşam maç var, onu izleyelim mi? Hafta sonu kızlarla olabilirim dedim. O zaman akşam bir kahve içelim demiş. Basketbol maçı var akşam, onu izleyelim. Akşam bizimkilerle maç izleyeceğiz dedim. Yarın akşam o zaman dedi. Sandviç yapacağım.
Orijinali benim canım. Özendi hep bana geri kalan. Gelip bu circle'ı elimden al. Damatlığımla kapıdayım.
Ayrıl kanka. Ay. Mustafa Kemal. Mustafa Kemal Ata. Ay çok korktum ha. Atam. Çok korktum.
Ne oldu be, ne oldu?
Allah'ım sen yazdıysan boz. Çocuğum ben daha. Minnacığım ben daha.
Ne bağırıyorsun, ne oldu?
Ah, bir tane adam gördüm rüyamda. Damatlığıyla kapıma geliyormuş. Çok korktum, çok korktum.
Kekem sen salak mısın? Rüyanda Kenneth Crump'ı falan gördün zanneder duyan da.
Ay. Allah korusun.
Ne yapıyorsun?
Rüyamı ChatGPT'ye yazıp Adler, Jung ve Freud'a göre yorumla diyeceğim.
Sonra dışarı çıkak mı, sıkıldım.
Hii, çıkamam ben bir süre evden yok.
O neden?
Hayatımın aşkıyla falan karşılaşırım, korkuyorum. Karşılaşamam şu an kimseyle. Çok işim var, yapmam gereken bir sürü şey var. Hem ben daha kendime zor bakıyorum, el alemin adamına nasıl bakacağım? İşmiş de bilmez, bunlar beceriksizdir. Kılda dökerler her yeri, sonra her gün temizlik yaptır. Bir sürü şey var, yazılacak, çizilecek, oynanacak, editlenecek. Bir yandan çalışıyoruz, gezmemiz lazım, eğlenmemiz lazım. Bunca şeyin arasında kıskançlık krizi, aşağılık psikolojisi, annesinden kopan bebeğin ağlama krizleri, aşılması gereken güven problemleri. <sighs>
Tamam.
Ayrıl kanka. Ne oluyor ya, ne oluyor? Uçuyoruz mu biz şu an? Biz nereye uçuyoruz şu an? Rüya mı görüyorum ben şu an?
Kekem korkuyorum. Kekem elimi tut Kekem.
Annesinin gülü, kurban oldum. Anam, Miyam, sen bizi nereye götürüyorsun hayatımın anlamı? Miyav, Overthinkistan'a düştünüz. Merak etmeyin, size yardımcı olmak için buradayım. Miyav.
Mia? Mia? Mia mı konuştu? Mia sen konuştun mu?
Evet dünya güzeli. Ben konuştum, bacıların en şekeri.
Tamam ya. Benim rüyalardan birinin içindeyiz yine. Aman bir şey sandım ben de be. Kekem mesai başlayacak. Ben uyanırım birazdan, merak etme. Anam, anam. Güzel anam, gariban anam, çilekeş anam.
Kedomuza sence öğretmişsin kekem.
Analarım, ciğerimin en köşeleri. Rüyada değilsiniz. Overthinkistan'a hoş geldiniz. E kekem, ne düşünüyorsun?
Saniyeler içinde o kadar çok şey düşündüm ki düşünmeye hangi mevzudan başladığımı unuttum. Sen de düşünüyorsun.
Saniyeler içinde o kadar çok şey düşündüm ki kafamı toparlayıp bir anlatmaya başlasam üç gün burada böyle otururuz.
Zor zamanlardan geçiyoruz değil mi?
Zor zamanlardan geçmediğimiz zamanlar oldu mu?
Hmm, sıfır beş yaş arası belki.
Kreşe gittim ben. dört ve beş yaşındayken iki sene. Oradan bile kaçmayı düşünüyordum. Ne derler bilirsin.
Ne bilirim?
Nerede değilsem orada olmayı isterim gibi bir şeylerdi.
Ya da her neredeysem orada olmak istemem.
Ya da her nerede değilsem ama orada olmayı istesem de orada olabilemem.
Hayda! Balım mı o gelen? Balım? Sırtında çocuk mu taşıyor?
Hayat gitgide sürreal bir hale geliyor.
Balımın sırtındaki çocuk senin bebelik fotoğraflarındaki sana benziyor.
Bakayım. Yok canım. Balımın sırtındaki çocuk senin bebelik fotoğraflarındaki sana benziyor. Ayrıl kanka. Balım?
Ha? Balım? Ha?
Balım.
Eh yeter lan. Balım balım balım. Ne var ya balım ne? Senin sırtında çocuk mu var balım?
Çocuk sensin. Kolay gelsin. <laughs>
Bak sesi de sana benziyor.
Ee, çocuk hanımefendi. Siz kimsiniz? Nereden geldiniz? Nasıl geldiniz? Biz iyi miyiz ya?
Ben senin çocukluğunum yavrum. Senin için Uşak'tan geldim. Tarhana da getirdim. Sıcak sıcak içiverin.
Dedim ben sana senin çocukluk fotoğraflarındaki sana benziyor diye.
Aynı zamanda senin de çocukluğunum. Senin için de Aydın'dan geldim. Yemiş ettim mevsimi geçmeden ye. Dalga geçiyor ya bu. Ne neysin sen ne? Büyüksün de kısa mı kaldın ne?
Bir saniye.
Ayıp mı oldu biraz öyle deyince değil mi? Değil mi? Ayıp oldu sanki değil mi?
Konuştu. Konuştu. Balım da konuştu.
Ben burada yaşayacağım artık.
Neymiş?
Ha, aynen. Tam yerinde referans. L M'deki aksakallı dede gibi düşünün. Ben de ay suratlı la bebe. Mia zor durumda olduğunuzu, yardıma ihtiyacınız olduğunu falan söyleyip balımdan beni getirmesini rica etmiş. Size yardım etmek için geldim. Miau. <laughs> Düşünüp durursunuz. Onu ne yapacağız, bunu ne yapacağız, işi iyi de parası az, kredi kartının asgarisi, yeni yıl kira zammı, memleketin hali. O bana niye böyle dedi, bu bana neden hiçbir şey demedi, şu beni neden hayaletledi. Düşünüp durman canım. Hallolur hallolur gider, ne olacak? Cidden bunları mı söylemeye geldin? Yok canım, bir giriş yapayım dedim. Düşünüp duruyoruz. Kaç kez kalbimiz kırıldı, kaç kez unuttuk, kaç kez unutamadık. Onlar şimdi nerede, onlar şimdi ne yapıyor? Kötü insanlar nasıl ve neden bu kadar mutlu görünüyor? İyi okullarda okursanız iyi paralar kazanırsınız dediler ama öyle olmadı. Neden öyle olmadı? Ne yapsak öyle olurdu? Çok kilo aldım, çok kilo verdim, cildim bozuldu, saçlarım kurudu, tırnaklarım kırıldı, metabolizmam yavaşladı, çok hasta oluyorum, bağışıklığım zayıfladı, stresten egzamalarım coştu, diş sıkmaktan çenem ağrıdı, iki büklüm oturmaktan kamburum çıktı. Yılda sekiz kez hastaneden randevu alma hakkım vardı, hepsi de doldu. Çünkü bedenimizde, ruhumuzda hiç beklemediğimiz bir hızla yaşlandı. Ama başka ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Babamızla aramız düzeldi. Yani biraz, olduğu kadar işte. Bir de annemizi her geçen gün daha çok anlamaya başladık. Nereye? Bitti mi, bu kadar mı? Siz bunları bir hazmedin. Ben bir mama yiyip geleceğim. Acıktım. Heh, geçti. Büyüme sancıları işte. <laughs> Ne, neyse ne diyorduk? Ne diyorduk? Ne diyorduk? Heh.
<clears throat> Biz hepimizin başındaki bu dertlerle cebelleşirken sosyal medyaya girdik, televizyonu açtık, haberleri gördük, okuduk, izledik. Birilerinin yedi sülalesi ihya olsun diye bir günde, bir gecede, hatta bir saniyede harcanan hayatlar, bebekliği, çocukluğu, gençliği elinden alınan canlar, canının bir parçasını toprağa verenler, evladının hakkını aradığı için tehdit edilenler, yarı yolda bırakılanlar, yaşam hakkı hiçe sayılanlar, eğitim alma hakkı, barınma hakkı, doğru düzgün beslenebilme hakkı, elinden alınanlar, hepsini, herkesi duyduk, gördük, anladık. Ateş düştüğü yeri yaktı da biz de aslında hiç unutmadık. Bunlar aklımıza düştükçe kendi derdimizden utandık. Gece güvenli evimizde uyuyabildiğimize, sabah uyanabildiğimize, hiçbir şey olmuyormuş gibi kalkıp işe gidebildiğimize, bir yerlerde insanlar canıyla sınanırken gülüp eğlenebildiğimize, hatta bazen nefes alabildiğimize dahi utandık.
Bizim neslimizde aşırı düşünme diyarları böyle, ne yapalım?
Bari aşk acısını falan da tarih kitaplarında anlatalım.